Bugün 75 göndermiş. Bu mesaj özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar.
Havayı görüyorsunuz değil mi? Ocak ayında. Mayıs gibi aynı. Eğer biz dışarı çıkabilseydik Ocak ayında hava var ya göt keser. Söyleyin o göteşe kıçına kına yaksın. Buz gibi hava. Mutlu mu acaba şu?
Deve kuşu. Deve ile kuşun çiftleşmesinden olur. Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum. Yenem la ilahe illallah. Eşek arısı.
Yok anasının amı Durgay.
Neymiş efendim? Ayna insanın en büyük dostuymuş. Biz ağladığımız zaman o gülmezmiş asla. Oğlum zaten gülse altımıza sıçarık. Manyak mısınız nesiniz?
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün.
Öyle bir şey. Ne haber lan babalık?
Babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
İçinde bir bebiş var. Seni böyle harcarlar valla.
Harcıyorlar zaten.
Bugüne kadar sadece bir tane sevgilisi oldu ve o da onu aldattı bayağı.
Aldattı mı kız?
Evet. Yani o kadar anlamadı ki kız söyledi.
Abla senin otostopçuluktan başka mesleğin var mı?
Arkeoloji okuyorum ben. O yüzden tatil için Ayvalık'ı tercih ettim.
İyi madem. Biz de seni yolun kenarında görünce orospu sandıydık.
Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin. Ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi. İncinmişsin dedi.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Hello motherfucker.
Anahtar, anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara diyeyim.
Üzgünüz. Kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim anahtar. Nalet sana Türkselere de.
Şimdi videodayız.
Elinde kar var ha.
Burası neresi? Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne.
Müthiş yakışıklı aşkım ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Buyurun hocam.
Evet, yakışıklılığım doğru.
Maşallah. Maşallah.
Beni başka yetkili birine bağla sen.
Şu an
Ben derdimi çözdüm, sen bana yarak yarak konuşuyorsun ya.
İlyas Bey bir dakika beni dinler misiniz?
Dinliyorum.
Şu an burada en yetkili kişi benim.
Amına kodumu konuşmasını bilmiyorum pezevenk.
Kaldırma kuvveti nedir? Bir şekilde kaldırdım.
Kaldırmak bizim işimiz. Ya kaldır hava indir.
Kör oldu!
Sakin ol. Sakin.
Bezze yakak mı bir cigara?
Ya amına koyayım.
Ya. Ağzını yerim ya.
Allah zengin arası.
Uzunundan abi.
Ama sesi etkileyici.
Sesi etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor.
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman.
Atılan mesaja 7 saat sonra cevap veren insan tipi. Tipine sokayım.
Davut! Ya şu Davut'a bir seslensene.
Geçen gün Taksim'de bizi kesiyorlardı arkadaşımla. Ben de bakmasınlar diye böyle yaptım.
Hayır ol bizi kesiyorlar.
Arkadaşlar alacaksanız 1.50 kız alın. Bakın künefe söylüyorum, bir parça yiyip doyuyor, bana kalıyor. Dürüm söylüyorum, bir parça ısırıyor, gerisi bana kalıyor. Acayip ekonomik bir şey. Tavsiye ederim.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Ne?
Bunu 10 kişiye yollamazsan evini cinler bassın. Siktir lan. Ananı.